Son tarafta herhalde zıplayacağız ya kayarken.
Bakalım. Aa, şimdi anladım buranın mantığını. Tamam, burayı geçtim. Tamam, çok iyi. Hemen şurayı da. Evet. Mükemmel. Bayağı önde gidiyorum. Nazar is loading. Derken nazara geldim. Ben geçerim bu eli ya. Burası kolay. Allah.
Ha işte şurası çok şey.
Allah, ucu ucuna geçtim.
Orada zıplayacaksın ya şeye göre.
Hani neredesin?
Ortada.
Haydi bakalım.
Geçtim.
Ben de geçtim.
Geçtim. Son tarafı biraz zor ya. İyi denk getirmen lazım son tarafını.
Aslında var ya, o dönen şeyler var ya, balta sapı gibi.
Hı.
Onlara bir denk getireceksin, direkt finali.
Ha doğru.
Şimdi ikinci turda beraber geçersek finali oynarız.
Aynen.
Ya sen ya ben, yani ikimizden biri kesin finali görür burayı da geçersek.
Düzgün bir şey ver.
Şey gelse ya, şu puan topluyoruz ya havada durdukça. <laughs> Şu gıcık olduğumuz bölüm var ya.
Ya boş ver onu gıcık bölümü.
<laughs> Yok, benim elim alıştı ona.
İlk başta denk gelse hadi.
Onu yaparız.
Ha, bunu geçmemiz lazım.
Burayı ilk defa beraber oynayacağız. Ya ben oynuyordum ya sen.
Bir kere sen oynadın bunu bir kere ben. Bir de beraber oynadın.
Evet, şimdi beraber oynama <laughs> zamanı. Eğer kararsız kalırsak ikimiz farklı meyvelerde duralım da.
Birimiz geçsin mi diyorsun?
<laughs> Aynen. Sonraki tura geçme oranımız artsın. Şimdi hemen şuraya bir çıkalım. Ne var? Armut. 1, 2, 3. 3 armut. 1, 2. Şey.
Hangisini soracak?
Armut 3. 2 tane o ağaç gibi şeyden vardı değil mi? Yanlış saymadıysam.
Evet.
Armut 3. O zaman armut 3.
Ne diyor?
Burası.
Armut mu diyor?
Evet. Tamam, güzel.
3, 4, 1, 2, 3. Bir tane muz var. 4 tane. 2 tane muz görüyorum ben. 4 tane şeyde.
Evet, 2 muz, 4 tane yeşil şeyden var. Bir tane de dut var benim burada.
Aynen. Dut yok burada.
Dut bir tane.
Ne sor?
Evet. 2 tane muz o zaman.
Muz mu?
Muz muz buraya gel.
Lan! <chuckles> Oğlum muz uzağımdaydı ya.
Düştün mü?
Gelinceye kadar düştü.
Hayır bir de kendin saydın ya 2 tane muz görüyorum diye. <laughs>
Ama muz uzağımdaydı işte gelinceye kadar.
2. Bundan 3. 2.
Keşke ortada bekleseydim.
Lan o. Oğlum aşağı niye attınız beni?
3 muz var. Yo 4 muz var.
Burası olacak. Bak şimdi iyi izle. Burası burası.
Muzu söylerse
2. 2 tane ne vardı?
muz yok. Muzun üstünde durma.
<laughs> Ya yanlışlıkla geçtim.
<chuckles> Son anda.
<laughs> Şöyle bir yürüyeyim dediydim. Doğru yere yürümüşüm.
Muzdan bayağı vardı ya.
Evet. 3 ya da 4 tane vardı ondan. Bunu da geçersek finaldeyiz. O havada durma şeyini verebilir ya. Ya bu olmaz.
He şey bu.
Bu sinir ediyor adamı ya.
Işığın altında durma.
Hani bir mantığı yok ya. Öyle random geziyor.
Evet.
Evet. Neredeyim ben? Tam da fanın çaprazındayım ya. Bura olmadı. Hayır gel buraya gel gel gel.
%20 30 oldu. Hayda yukarı gidiyor. Allah zıplayaydın oradan çok iyi olacak. Hadi lan çok az kaldı. Hadi 97.
Geçtim. Oh çok şükür. Bu bölümde hiç elenmedim ama bu bölüm beni çok geriyor ya.
Olur olmaz yere. Aynen çok geriliyorum. Bak at kaldı mı lan bu eşek mi at mı?
<laughs>
Oynaklı. 4 kişi mi elendi sadece? O zaman finalden önce bir tane daha var. Bir bölüm.
Evet. Bir bölüm daha var.
7 kişi final oynuyor değil mi?
Aynen.
Evet, bu bölümü bir kere oynadım. Onda da en son elenen bendim. Hatırlıyor musun? İki önceki videoda vardı hatta.
Bölüm Ha tamam. Hatırladım.
Bir kişi daha elensin ya, sabret ya diyordun. <laughs> O elenen ben oldum.
Evet.
Herkes olduğu yerde dursa aslında. Hiç dengeyi bozmasak. Allah.
Bak sabit duranlar var. Hiç kımıldamıyor.
Sen yine de bir tereddüt oluyor Allah.
Allah.
Gördün mü? Böyle gelince kötü oluyor işte.
Hadi 5 kişi daha eğlenirse tamam.
<laughs> Ya sen söyle böyle. <laughs> Sen sayınca ben eleniyorum. O ne be? Gitsene lan.
Hadi bir kişi daha gitti.
Allah kafam. Lan beni niye tutuyorsun? Birbirimizden mi güç alacağız? Çocuğum.
Ah! <chuckles>
Ya pislik adam ya. <laughs> Ah o da öldü.
Neyse.